Bir videoda tesadüfen bahsetmiştim ama önemli olduğu için bu Medine taraflarından <clears throat> yani bombalandıktan sonra çıkacak diye Arabistan'daki Medine'den Mehdi bekleyenlere yanıldıklarını ispatlayacak video olacak bu. <clears throat> Medine, hani Bediüzzaman ilk Mehdi demiş ya, büyük şehir. Orada Medine denilen kastedilen İstanbul derken doğru söylediğini destekleyen bir hadis daha var. Benim için Arapçası pek az olacak Mehdi için yani. Arapçası pek az olacak diyor. Yani beni tarif ediyor. Anladın mı? Ve Medine'de büyükşehir İstanbul. Muhittin Arabi de bunu destekliyor. İstanbul bombalanacak. Saldırı görecek diyor. Türk-Yunan Savaşı. Seneye olacak hem de. Onun için bir an önce arkadaşım like'a bas, beni duyur. Yoksa Amerikan memurları Erdoğan ve Barzani Türkiye yani o savaş ortamıyla bir kaos yaratılıp ikiye bölünme planlanıyor. Hemen like yap, ülkeni seviyorsan duyur Mehdi'ni. Gerçek Mehdi işte bunu durdurmaya çalışıyor. Değil mi? Medine dediği büyük şehir. Enayi olma. <laughs> Arap masallarına kanıyorsun. Kimi papazınkine kanmış, kimi Arap'ınkine. Gerçek Mehdi ise burada sefil bir halde kala kalmış. Bu hikayede bir terslik var derken anlıyoruz. Yani kandırılmışsınız. Gerçek Mehdi'yi sap gibi bırakıp Nostradamus'un anlattığı Erdoğan'a koşuyorsunuz. Ya da neyse kim anlattı bilmiyorum, Barzani, FETÖ falan koşuyorsunuz. Ya FETÖ Amerika'da şu an. Amerika'da nedir? Kimdir? Deccal'dir. Gerçek Mehdi ben oldum buradan anlasana. FETÖ Mehdi olsa Amerika'da ne işi var? Erdoğan Mehdi olsa Amerika'ya niye el sıkışıyor? Türkiye'nin geleceğini Avrupa'da görüyorum diyor. Papazlara duanızı bekliyoruz diyor. Ne zaman uyanacaksın? Ah. Ne diyeyim ya? Bombalanmadan uyanmayacaksınız. Rabbin takdiri, ne yapayım? Seneye o zaman Yunan bombardımanını bekleyin. Anca tanıyabileceksiniz beni herhalde. <laughs> Hiç. Like yapmayanlar, beni duyurmayanlar. <laughs> Tanıyamıyorsun belki, tamam ama ben uyarayım, çabalıyoruz işte. Gebermeyesiniz diye uğraşıyoruz. Bombalanacaksınız arkadaşlar. <laughs> Ama bakma kızgınlıktan şöyle böyle diyorum. AKP'de kızıyorum ya. Gerçek Mehdi'sini sap gibi bıraktı diye.
Kızgınlıktan diyordu işte. Papaz hadislerine kanıyorlar. Sap gibi bıraktılar, evet. <laughs> Gerçek bu. Deccal dediler buna. Neyse çok uzatmayalım. Espri burada şey, bu kısa olması lazım videonun. Onu hedefliyordum ama bir dakika. Yani Medine'den çıkacaksa mantığını kullanacaksın. Şunu soracaksın. Arapçası pek az olacak. O zaman bu adam Medine'de ne işi var ya? Arap olmayacak demek bu. Yani mantığını kullan biraz. Arapçası pek az olacak ne demek? O Medine değil. Büyük şehir İstanbul anlamında. Şehir demek bir şey Medine. Arapça mı okuyor? Ben Arapçası olmayacak Medine'yim. Pek az yani. Hı. Medine'den bekleme. Mehdi'm burada benim, ben. Yine yani bombalanmam mı gerekiyor beni tanıman için? Beni tanıyabilmek için bomba mı yemen lazım? Ama ölürsün o zaman. Ne diyeyim? Artık ben görevimi yaptım, uyardım. Muhammed'i yalancı çıkarmadım arkadaşım. Mehdi benim. Gerçek ve son Mehdi. Muhammed'i Mehdi'nin sahiplen çıktı. İşaretiydi o. Kimse yoktu. Yine ben vardım. Yani ikinci Muhammed diyecektin çıksaydı öyle biri. Torunu olan, hani anlatılan doğru olduğunu varsayarsak yani. Öyle diyecektin ama kimse yok. Uydurma o hikaye. Tamam mı? Yalan hadisler kafanızı karıştırıyor. Medine büyük şehir anlamında, İstanbul anlamında. Bombalanınca anlayacaksın çocuğum. <laughs> Ben sana yardım. Tercihsin artık. Ama like yapmayı unutmayın ki yoksa tanınamayacağız. Tanınamazsam da bombalanacaksınız. Seneye hem de. 2022'de Türk-Yunan Savaşı'nda. Alo, Amerikan artı destekli. Ama yardım tercihsin arkadaşlar.